Bir takipçimiz başından geçen olayı şöyle anlatmaktadır. 12 yaşındaydım. Amcamların evinde kirada oturuyorduk. Eski tek kişilik yatakları bilirsiniz. Anneannem o yatakta, ben de hemen yanında yerde yatıyordum. Bir gece uykuya yeni daldığım sırada bir şeyin sırtımı ovalamaya başladığını hissettim. Gözlerimi açmaya çalışıyordum fakat gözlerimi açamıyordum. 2-3 gün boyunca her gece aynı şeyi yaşamaya başladım. Ben tam uykuya dalacakken biri sırtımı ovuyordu. Artık gece olmasını hiç istemiyordum. En son ağlayarak babama artık orada uyumak istemediğimi söyledim ve durumu babama anlattım. Babam dua etmemi söyledi ve kendisi de dua etti. O sıra uyuyakalmışım. Ertesi gece yine aynı şey oldu. Ama bu sefer sırtıma sert bir şekilde yumruk atmaya başladı. Ağlayarak uyandım ve ağlamama gelen babamlar benimle ilgilendi. Sabaha kadar uyuyamadım. Babamın tanıdığı bir hoca vardı. Sabah olunca babam tanıdığı hocayı eve getirdi. Evin bir köşesinde oturuyordum. Hoca beni yanına çağırdı. Bir şeyler okuyup üzerime üfledi. Bir saat sonra beni evden çıkardı. Babam o gün Umre'ye gidecekti. Bana durumumun nasıl olduğunu sordu, iyi olduğumu söyledim. Babam Umre için yola çıktı. Biz de akşam üzeri eve döndük. O gece bir şey olmadı. Sabah ablam beni uyandırdı ve kahvaltıya çağırdı. Ben de abla bu saatte sen kahvaltı mı hazırladın dedim. Benimle hiç konuşmadı ve mutfağa doğru gitti. Ben de arkasından gittim. Ablam bir kahvaltı sofrası hazırlamıştı. Sofrada yok yok. Ben de abla bu sofrada olanlar evde yoktu. Bunları nasıl aldın bu saatte dedim. Ve ablam hiç cevap vermedi. Ablamın eteği çok uzundu. Ablam sofraya doğru yöneldiğinde ablamın ayaklarını gördüm. Ayakları tersti. Bağırarak kaçtım. Annem beni tuttu ve ne olduğunu sordu. Ablam dedim, mutfakta ve ayakları ters. Annem mutfağa baktı ama mutfakta ne ablam vardı ne de o sofra. Annem ablamın odasına baktı. Ablam odasında uyuyordu. Amcam bize geldi ve bizimkilere bağırdı. Siz bu çocuğun söylediklerine mi inanıyorsunuz? İnanmayın dedi.
Böyle olursa eve kiracı girmez. Ev boş kalmasın, borçlarım var, ödeyemem dedi. Bizi kendi evine gönderdi ve kendisi o gece orada kaldı. Sabah erken saatlerde amcam eve geldi ve o evde bir şeylerin olduğunu, rahatsız edildiğini söyledi. Hocayı yine çağırdılar. Hoca eve girdi, saatlerce çıkmadı evden. Saatler sonra hoca geldi ve eve bir hafta girmeyin dedi. Aradan bir hafta geçti. Hoca tekrar geldi. Beni aldı ve evin içine girdik. Bir şeyler okuduktan sonra bana bacaya bakmamı söyledi. Yemin ederim sis gibi bacadan bir şeylerin çıktığını gördüm. Şimdi bile bunları anlatırken o günleri hatırladım. Allah hepimizi her türlü şerden korusun. Amin. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.